Merhaba dostlarım, ben Örümcek Çocuk. Bugün yüz tane Şimşek McQueen bir tane jet uçağını durdurabilecek mi ona bakacağız. Öncelikle havalimanına gidelim. Hey dostum, bugün hava gerçekten çok güzel. İşte havalimanının oradayız fakat bir tane araca ihtiyacım var. Durduğun için çok teşekkür ederim dostum. Araba gerçekten çok güzelmiş. Güle güle ahbap. Hadi havalimanına gidelim. Bu araba çok hızlı gidiyor gerçekten. Havalimanına doğru gidiyoruz. Oo, bir Şimşek McQueen'le karşılaştım. En iyisi ben Şimşek McQueen'e yoluma devam edeyim. Şimşek nasılsın dostum? Oo, burada bir sürü şimşek var. Hadi Şimşek, beni havalimanına götür. En iyisi şu radyoyu kapatalım. İşte havalimanına şuradan gidebiliriz. Uçuyoruz. Wow. İşte Şimşek. Ben uçan bir arabayım. Mükemmelsin Şimşek. Oo, takla atacaksın Şimşek, kendine dikkat et. Şimşek gerçekten çok ilginç bir atlayış yaptın. Hadi dostum. Jete binmek için gerçekten sabırsızlanıyorum. Burada gerçekten bir sürü Şimşek McQueen var. Selam Şimşek dostum. Ah, işte jetim burada. Hop. Bu gerçekten acıttı dostum. Şimşek ne yapıyorsun? Yoluna dikkat etmesin dostum. Oh. Hadi şu jete binelim biraz. İsterseniz jete daha fazla video gelebilir arkadaşlar. Ve jetimize bindik. Jet kullanmayı çok seviyorum. Evet. Şimdi yerimizi alalım. Şimşek McQueen'leri göstereyim isterseniz size. Bu jeti kullanmak gerçekten çok zor. Bakın arkadaşlar. Şimşek McQueen'ler tam da şurada. yüz tane bir sürü Şimşek McQueen var. Hey dostum. Jette takla bile atabiliyorum. Bu mükemmel bir şey. Bakalım Şimşek McQueen'ler yerinde duruyor mu? Ho, bir uzay gemisi. Kocaman. Buna çarpmamam lazım. Hey dostum, şimşekler nerede? Ah, yanlışlıkla denize düştük. Buradan çıkmamız lazım. Hadi gidelim dostum. Buradan çıkabiliriz. Sen Spider-Man'sin, hadi dostum. Ben bir Spider-Man'im. Ben bir Spider-Man'im. İşte Şimşek McQueen'ler şurada. En iyisi ben bir tane daha jet alayım. Ve işe koyalım. İşte dostlarım. İşte jetim geldi. Hadi dostum, buna binip gidelim buradan. Hadi örümcek çocuk. Hava da geç olmaya başladı. En iyisi sabah olmasını bekleyelim. İşte bu, gerçekten mükemmel bir hava var. Bu jete bayılıyorum. Gerçekten çok hızlı gidiyor. Arkasındaki şu mor ateşe de bir bakın. Bakalım yüz tane Şimşek McQueen bir jeti durdurabilecek mi? Evet evet, işte böyle. Tam da böyle. Tam da böyle. Evet, Şimşek McQueen'lere doğru gidiyorum. Bakalım yüz tane Şimşek McQueen beni durdurabilecek mi? Beni durdurabilecek mi? Evet, evet. Gidiyorum. Örümcek çocuk şimşeklere gidiyor ve bam. İşte beni durduramadılar. Üstlerinden geçtim dostlarım.
Oo, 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 oo. Gene suya girdik. Sanırım ehliyet kursuna yazılmam lazım. Ben örümcek adamım, tabii ki de yüzmeyi biliyorum. Ben örümcek adamım, tabii ki de yüzmeyi biliyorum. İşte bu dostum. Hadi buradan çıkalım. Hadi buradan çıkalım. Hey şimşek dostlarım, neredesiniz? İşte şuradalar. Örümcek adam koş. Mükemmel örümcek. Mükemmel örümcek güçlerimle koşuyorum. İşte böyle. İşte böyle. Hey dostum. Koş örümcek adam. Koş. Şimşekler, size yetişeceğim şimdi. İşte buradasınız dostlarım. Geldim dostlarım. Nasılsınız ha? Teşekkürler örümcek, sen nasılsın? Bakalım arkadaşlar, bir şimşek McQueen'i patlatacak, diğerleri de patlayacak mı? Bunu gerçekten merak ediyorum. Oo, bir sürü şimşek mcqueen patladı. Gerçekten çok ilginç. Wow, bir sürü şimşekler patlamaya devam ediyor arkadaşlar. Devam ediyor arkadaşlar. Hey dostlarım. Bu şimşek McQueen'e hiçbir şey olmadı. Bam. Bu şimşek McQueen'e hiçbir şey olmuyor. Hey dostum. Ölümsüz şimşek mcqueen. Diğer şimşek McQueen'in hepsi patladı. Her neyse. En iyisi ben bu uçak uçurmaya çalışayım. Uçak uçurmayı öğrenmem gerekiyor. Şuradaki jet de nasıl ha? Şuradaki jete binip uçmaya çalışacağım. Hadi uçalım. Örümcek adam daima uçabilir. Şu köprünün oradan gidebilir miyiz acaba ha? Hadi bunu deneyelim. Oo, bu gerçekten güzel bir uçak.
Hadi dostum. Hey dostum, bu araba nasıl kalkıyor? Oo, işte böyle. Ve boom. Sanırım gerçekten bu uçak ehliyeti almam gerekiyor. Denizin altında balıklar var mı acaba? En iyisi arkadaşlar son kez bir tane jet uçmayı deneyeceğim. Hadi dostum. Bu jeti gerçekten uçurabilirsin, bunu biliyorum. Ve örümcek adam uçuyor. İşte böyle. Huhu. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar, mükemmel değil mi? Hey, şunları vurabilir miyiz ha? Hey dostlarım, hadi şunu yakalamaya çalışalım. Şuradaki uçağı yakalayabilecek miyiz? Ben örümcek adamım, tabii ki de yakalarım. Hadi dostum. Seni patlatacağım dostum. En iyisi şu şekilde uçalım. Huu, şu şehre de bir bakın. En iyisi düzelelim, yoksa yine yere çakılacağız. Aha, şurada bir uçak var. Hey dostum, hiç burada uçak yok mu ha? Uhu, örümcek adam gerçekten de çok güzel uçuyor. Hadi şuraya gidelim ve bakalım. Bir uçak patlatmak istiyorum dostlarım. Hey dostum, burada da hiç uçak yok. Mükemmel bir jet pilotuyum ben. Bam, aha işte orada birkaç tane uçak var. Tam da şurada. Sizi patlatabilirim sanırım he. Patlatamadık dostum. Fakat şu uçak tam da bana göre. Hadi dostum, seni patlatacağım. Ama gerçekten çok hızlı gidiyor.
Her neyse. En iyisi onun peşini bırakalım. Aslında geldik sayılırız. Uçak hadi seni yakalayacağım. Hadi dostum. Ah neyse vazgeçtim. Vazgeçtim. En iyisi şu helikoptere bakalım. Hey helikopter. Seni yakalayacağım helikopter. Ah dostum, helikopteri de yakalayamadık. Her neyse. Sanırım buradan bir uçak geçmiş. En iyisi şehre gidelim. Bakın şimdi. Mükemmel dostlarım. Uhu. İşte orada bir helikopter gördüm. Seni yakalayabilirim. Her neyse ben yüzmeye gidiyorum. İşte ve patladı. En iyisi biz uçalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler dostlar. Daha fazla bu tarz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Daha çok örümcek çocuk gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.